Elazığ'da kadınlar, Elazığ Halk Eğitimi Merkezi'ndeki kurslara katılarak bir yandan sosyalleşiyor bir yandan da el becerilerini geliştiriyor. Elazığ Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü, bünyesinde bulunduğu kurslarla vatandaşlara hizmet vermeyi sürdürüyor. Bu çerçevede başta ev kadınları olmak üzere her kesimden vatandaş, Halk Eğitim Merkezi bünyesinde açılan kurslara katılarak el becerilerini geliştirmeye devam ediyor. El sanatları, tekstil, giyim, aşçılık, müzik, spor, halk oyunları, çocuk gelişimi gibi birçok kursun olduğu eğitim merkezinde vatandaşlar, buradan aldıkları eğitimle hem yaptıkları ürünleri satarak para kazanıyor hem de kalifiyeli eleman olarak iş başvurularında bulunuyor. Sosyalleşmenin de ön planda olduğu kurslar, özellikle kadınlar tarafından büyük ilgi görüyor. Halk eğitim kurslarının çeşitli amaçlarının olduğunu belirten Halk Eğitim Müdürü Kenan Tabar, öncelikli olarak biz herhangi bir sebeple eğitim hayatının dışına çıkmış, öğrenim hayatını noktalamış veya ara vermiş vatandaşlarımızın öğrenimlerini tamamlamak gayretindeyiz. Bu anlamda açık öğretim kayıtlarımız var. Bunun dışında örgün eğitimin dışında kalan veya örgün eğitimine devam ederken arta kalan zamanlarını değerlendirmek isteyen vatandaşlarımız var. Halk eğitim kurslarında son dönemlerde artık elde ettikleri bilgi ve becerilerle kendi aile bütçelerine de katkı sağlayan çok vatandaşımız var. Artık el sanatları kurslarında edindikleri tecrübe ve edindikleri ürünleri satıyorlar. Bu işten muazzam paralar kazanmaya başladılar. Bunun yanında il istihdamına da katkıda bulunmaya gayret ediyoruz. İlimizde son yıllarda özellikle tekstil alanında birçok fabrika açılmış oldu. Bizler de bu fabrikalara nitelikli iş gücü ihtiyacını karşılamak üzere vatandaşlarımızı eğitmeye ve yetiştirmeye çalışıyoruz, dedi. Halk eğitim kurslarında rölyef çalıştıklarını dile getiren öğrencilerden Sermin Kaya, burada çok güzel zaman geçiyor. Evde sıkılıyoruz ama burada stresimizi atıyoruz. Ortamımız çok güzel. Burada evle alakalı hiçbir şey düşünmüyoruz.
Halk eğitim kurslarının çeşitli amaçları var.
Sabah geliyoruz, öğlen 15.30'a kadar buradayız.
Öncelikli olarak biz halk eğitim merkezleri olarak herhangi bir sebeple eğitim hayatının dışına çıkmış, öğrenim hayatını noktalamış, ara vermiş vatandaşlarımızın öğrenimlerini tamamlama gayretindeyiz.
Ev işleri hep rutin işler, buraya geldiğimizde ise hem el becerimiz gelişmiş oluyor. Yaptığımız ürünleri de evimize ya da arkadaşlarımıza hediye ediyoruz, diye konuştu. Rölyef ve ahşap boyama yaptıklarının altını çizen öğretmen Sibel Yüksel, hanımlar vakit geçirmek için aynı zamanda bütçelerine katkıda bulunmak için geliyor.
Bu anlamda açık öğretim faaliyetlerimiz de var. Açık öğretim daha çok yapılması, kayıtlar işte kayıt yenileme, ders seçme, kitapların temini, kendi yerlerinin kurtarması gibi işlemleri Bunun dışında demin bahsettiğim örgün Dışında kalan veya örgün eğitime devam ederken arta kalan zamanlarını değerlendirmek isteyen vatandaşlarımız var.
Elazığ'daki kadınlar, erkekler ve gençler iş bulma açısından hem de vakitlerini güzel değerlendirmek için buraya geliyor, şeklinde konuştu.
Halk eğitim kurslarında son dönemde artık elde ettikleri bilgi becerilerle kendi aile bütçelerine de katkı sağlayan çok vatandaşımız var. Şöyle ki artık el sanatları kurslarında edindikleri tecrübelerle ürettikleri ürünleri satıyorlar vatandaşlarımız ve bu işten muazzam paralar kazanmaya başladılar. Bunun yanında il istihdamına katkıda bulunmaya gayret ediyoruz. İlimiz son yıllarda özellikle tekstil alanında birçok fabrika, iş yeri açılmış oldu. Bizler de bu tekstil firmalarının nitelikli iş gücü ihtiyacını karşılamak üzere vatandaşlarımızı eğitmeye, yetiştirmeye çalışıyoruz.
Biz rölyef çalışıyoruz. Bir de ahşap boyamamız var. Şimdi rölyefteyiz. Çok güzel zaman geçiyor. Evde sıkılıyoruz. Stresimizi atıyoruz burada. Ortamımız çok güzel. Arkadaşlar, hocamız çok ilgili. Tek tek hepimizle ilgileniyor. Çok zevkli bir iş. Evle alakalı hiçbir şey düşünmüyoruz. Burada çok güzel stres atıyoruz. Sabah geliyoruz. Öğlen 3.30'a kadar buradayız. Ev işleri hep rutin işler. Burası çok güzel ama. <laughs> Hem el becerimiz gelişiyor. Yani bir şeylerle uğraşmış oluyoruz. Bir şeyler çıkarınca daha bir kendimizi bir şeyle uğraştığımız için güzel bir işler çıktığı zaman çok hoşumuza gidiyor. Evimize, arkadaşlarımıza hediye ediyoruz.
Burada rölyef ve ahşap boyama yapıyoruz. Hanımlar vakit geçirmek için aynı zamanda bütçelerine, evlerine, eşlerine satıp biraz katkıda bulunmak için de geliyorlar. Elazığ'daki bayanlar, erkekler, gençler hem iş bulma açısından hem de vakitlerini güzel değerlendirmek için geliyorlar. Güzel ortamlarımız oluyor. İyi gidiyor şimdilik.